Kolay gelsin. Kolay gelsin Salih Baba.
Oo, sen miydin kızım?
Öksürüyor musunuz? Ihlamur gettim size.
Ah benim güzel kızım, zahmet oldu sana yavrucuğum.
Aa, zahmet ne demek? Hatice teyzem çay götür dedi ama ıhlamur daha iyidir.
Oh, mis gibi olmuş. <laughs> Ah bu öksürük, öksürdükçe şurama bir bıçak saplanıyor sanki. Biraz da ateşim var galiba.
Vay ya! Bakılmanız lazım sizin. Hiç kimseniz yok mu?
Uzun hikaye. Hem var, hem yok. Bir karım ve bir kızım vardı yıllar evvel. Kaybettik sonra birbirimizi. Yaşıyorsa sen yaşta olmalı kızım. Adı da Ayşe'ydi kızımın. Adaşındı senin. Neyse, başını ağrıtmayayım.
Ne demek? Hem ben de sizin bir kızınız sayılırım artık. Gelin, önce uzanın şöyle. Ben size bir